Merhabalar arkadaşlar. Güzel bir günde, güzel bir konuyla da karşınızdayım. Bugün vücuttaki kılcal damarların sayısını hesaplayacağız. Evet. Biyolojik sensörler konusunda çalışırken aklıma böyle bir şey geldi. Vücuttaki kılcal damarların sayısı kaçtır? Tabii ki işte tam şu kadardır diyemeyiz ama yüksek bir doğruluk oranıyla bunu bulabiliriz. Hem de çok basit bir matematikle. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir hesaplama yapalım bakalım. Bunu matematiksel olarak hesaplayalım. Tabii yazılara pek takılmayın. Burada şey söylüyorum. Kalpten ana atar damar aort. Bunu herkes bilir. Aort. Aorttan oradan da büyük damarlara akıyormuş kan. Bunu söylüyor burada. Aortun yarıçapını, içinden geçen kanın hızını, işte tipik bir kılcal damarı veriyor. İçinden geçen kanın hızını diyor. Yaklaşık olarak bunu nasıl bulabiliriz buradan? Ben şimdi burada size küçük bir örnekle başlayacağım. Küçük bir örnekle. Aslında çok basit bir şey. Buna süreklilik denklemi diyorlar. Bunu özellikle sanıyorum makine mühendisleri, fizikçiler, onlar da bilir yani. Uçakçılar da bilebilir. Akışkanlıkla ilgili vesaire. Ama sıradan birisi de bilebilir. Çünkü bir çarpmaya dayanıyor ve herkesin bildiği basit bir mantık var burada. Zaten bu soruları seçmemin sebebi de bu basit bir mantık. Ha bu arada bazıları diyecek ya işte bu kadar değildir. Yanlış buluyorsunuz, işte yaklaşık buluyorsunuz diyebilir. Zaten yaklaşık buluyoruz. Kesin veriler elimizde yok. Değil mi? Mesela aortun yarıçapını 1.2 santim olarak kabul ediyoruz. Mesela sıradan bir insanda. Belki de bu 1 santim mesela birinde ya da 1,5 santimde olabilir. Ya bilemiyoruz. 1.3 olur, 1.25 olur. Şimdi ama kesinlikle basit bir matematikle yani çok kolay, yani böyle bir iş yapmak sadece bir çarpma işlemiyle ve bir denklemle bana çok pratik geliyor. Yani benim çok ilgimi çekiyor açıkçası yani nasıl olabiliyor? Neyse arkadaşlar bu hepimizin bildiği, şimdi geniş hacimden dar hacime geçince ne yapar mesela? Burada bir su olsa, şurada su var diyelim, bakın ben bunu yazdım kalemle işaret ettiğim yerde. Su olsa ne olur? Geniş hacimde hızı azalır, değil mi? Dar hacimde hızı artar suyun. Neden? Çünkü dar hacime girince oradaki yüzeyde baskı yapıyor, değil mi? Hızı artıyor bu şekilde. Şimdi şöyle bir denklem karşınıza çıkar. Bakın.
A1 ile A1 burada kesit alanı, A2 de ötekinin kesit alanı. Bu iki kesit A1 ile V1'i çarpsam bu A2 ile V2 eşittir. Böyle bir denklem çıkıyor karşımıza. Gerçekten hoş bir denklem yani. Kesit alanları ve içindeki hızla ilişkili. Güzel bir denklem. Bu denklemi neden gösterdim? Şu aorttaki hacim akış hızı, değil mi? Bir akış hızı var. Tüm damarlara dağılıyor. Değil mi? İşte aortun yarıçapını ve şeyini de biliyoruz. İçinden geçen kanın hızını da biliyoruz. Bu şekilde hani şuna hacim akış hızı dersek, değil mi? Aorttan çıkan bütün damarlardaki hacim akış hızına eşit olmalı. N tane kılcal damar olsun. Bu denklemde nasıl yazacağız? Şimdi damar silindirik bir yapıya sahip. O zaman şöyle yapacağız. Artık bütün malzemeler hazır. Biz bunu denkleme koyalım. Yani şu kesit alanı pi r karedir. Değil mi? Damarın kesit alanı pi r karedir. Pi r kare kılcal diyeceğiz. R burada R yarıçapı kılcal damarın yarıçapı olacak. Burada da aort diyeceğiz. Ama n ile çarpmalıyız bunu. Değil mi? N tane. Kaç tane olduğunu bulmak istiyorum. O zaman şöyle yapalım. N çarpı V2 çarpı pi r kare. Burada bu kılcal. Kıl yazalım. Eşittir. Öteki de V1 çarpı aortun akış hızı vesaire. Pi r kare aort yazalım. Arkadaşlar buradan n denklemini çeksek. N eşittir desek. Evet arkadaşlar, şimdi bu denklemi ben sizler için hani basitçe yazdım. N'i çektik buradan. Her tarafı V2 çarpı pi r kare kılcala bölünce bu şekilde oldu. Değil mi? Pi'ler zaten sadeleşir buradan. Pi'ler gitti. Sonra yani bildiğiniz yerine koydum. Burada neydi? İşte 40 santim bölü saniye. Burada açıkça yazdım arkadaşlar sizin için. Ve 7 çarpı 10 üzeri 9. Yani yaklaşık olduğunu bak söylüyorum. Yaklaşık 10 milyar. Yaklaşık 10 milyar kılcal damar bulunuyormuş vücutta. Bakın çok basit bir matematikle, basit bir denklemle biz aslında böyle bir hesap yapabildik. Bunun yaklaşık olması bile çok değerli bir hesaptır.
Siz sanıyor musunuz ki mesela her şeyi ince ayrıntısına kadar hesaplanıyor? Yani hesaplanıyor. Bazı durumlarda hesaplanır, doğrudur. Mesela mühendislikte. Ama bu bile insanlara bir fikir verebilir. Yani ne aradığınızı bulmak açısından. Güzel bir soruydu ve güzel bir konuydu. Görüşürüz.
I erase.
Yeah, I don't really ever wanna top, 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 top. Only really ever wanna top, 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 top. Guess I'm going back to the side, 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 side. At least this money never really.